Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hacivat ve Karagöz oynayacağız arkadaşlar. Öğretmenimiz ödev vermişti, ben de yaptım ve size de videosunu çekmeden olmadan şöyle bir düzenek kurdum böyle. Böyle oynayacağım. Evet, şimdi videomuza başlayabiliriz. Bu arada bu Hacivat arkadaşlar. Ay, Hacivat'ın ayağı dönmüş. <laughs> Ayağı dönmüş Hacivat'ın. Bu Hacivat, şu yeşilli olan, bu kırmızılı da Karagöz arkadaşlar. Hızlıca başlıyorum. Hacivat. Karagöz'üm, Karagöz'üm nerelerdesin? Karagöz, görmüyor musun? Buradayım işte. Hacivat. Bunca zamandır ne yapıyordun? Karagöz, acıktım, yemek yapıyordum. Hacivat, onu demedim Karagöz'üm. Ne zamandır görüşemiyoruz? Karagöz, güreşemiyor muyuz? Hacivat, ne güreşi Karagöz'üm, anlat, görüşmeyeli neler yaptın? Karagöz, dedim ya, acıktım, yemek yaptım. Hacivat, Karagöz'üm onu demedim. Karagöz, anlamadım, neyi yemedin? Hacivat, işin gücün yiyip içmek. Karagöz, insan dediğin yer içer Hacı Cavcav. Hacivat, sadece yiyip içmeyi mi bilirsin sen? Karagöz, yemek de yaparım dedim ya, yanında da ayran. Hacivat, anlayıp düşünerek konuşsan, yemek yaparken düşündüm. Oy. Yemek yaparken düşündüm. Biber mi koysam ne güzel olmuş düşünmen. Yok, yemek yaparken üşenmem. Allah iyiliğini versin. Bize gelirsen sen ne yersin? Ah Karagöz'üm ah. Yine anlaşamadık değil mi? Hadi sen evine, ben evine. Arkadaşlar o sırada Karagöz'ün ayağı dönmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da o kadardı. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.